Selamun aleyküm agalarım. Jungle'da Lillia oynuyoruz. Siz benden konuk olarak çok fazla Zador'u istemiştiniz. Sonunda müsait bir anımıza denk geldi ve Zador Reis'le video çekiyoruz. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Karşımızda Jarvan var. Aldı imza şampiyonlarından biri olan Darius'u. Bu arada biz eskiden sezon 7, 8 ve 9'da ben top lane oynuyorken Zador'un Darius'unu çok fazla tattım. Cidden Darius'u bir tık kalın. O dönemde bir tık daha Darius Renekton ağırlıklı oynuyordu. Bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek ya. Şöyle telefonu seri bir 60'a sabitleyeyim değilse sabitmiş, tamam. Telefon takılıyor ama halledeceğiz diye düşünüyorum. Şuraya hızlısından bir totem. Yalnız AP miktarımız bir tık fazla oldu gibime geliyor. Blitzcrank'te bir tık AP vuruyor da. Blitzcrank rakip AP sahip büyü direnci çok alacağını düşünmüyorum ya. Bu maça Lillia bence gayet okey. Bir QSS aldıktan sonra bayağı rahatlarız. Şöyle ürünler tercih ettim agalarım. Klasik taktiğimiz gittik. Kontrol totemimizi bu sefer kuşlara attık. Lillia olduğumuz için Blue başlamak zorundayız. Base atıp tarayıcımızı aldık. Blue'ya geldik. Buraya normal totem de tercih edebilirsiniz de ben kontrol totemini seviyorum. Totem gelirse de görmüş oluyorum. Bottan tam kill geldi diye, güzel bir haber geldi diye diyecektim. Geri verdik. Şimdi Lillia oynuyoruz. Bir tık daha farming geçirmeyi seviyorum ben oyunu. Tabii ki bunun Lillia'ya çok fazla hakim olan insanlar var. Thriven gibi misal. Thriven YouTube diye bir çocuk var. Misal Lillia'yı oyun başı bile aşırı derecede agresif oynuyor. Ben öyle bir oynayış tarzı sevmiyorum Lillia'ya. Ve zaten en iyi Lillia oyuncularından birisi de değilim. Ama Lillia'nın bir tık hakkını verdiğini düşünüyorum. Çünkü 150 maçta 7 seviye yaptım karakteri. Bence Lillia çok güçlü şu aralar. Özellikle yani eskidendir de güçlüydü de geçen sezondan beri. Bu sezon bütün karakterlerin canı falan arttı ya. Ve bu karakter maskeyi çok güzel çalıştırabildiği için çok yüksek hasarlara erişebiliyor. Red yapmama direkt öldü. Red'le golem aynı anda W atmayı düşünüyordum. Oo, bu buradaymış. Flash'a koyacağım direkt ya. Oo, çok güzelsin.
İkisine birden ulti vereceğim şimdi. O flash yedik. Hadi Karma. Çok güzel. Zador hocamın da ellerine sağlık. Burayı tertemiz oynadık. Karma da en sonunda biraz geç de olsa yetişti buraya. Tertemiz oynadık burayı ya. VP yazacağım direkt ben. VP. İlk itemim maske olacak bu arada. İkinci item Vadi Yaran'a gitmeyi düşünüyorum. Şöyle hemen şuradaki scuttle'a da bakabiliriz. Bir de Jarvan 4 level orada beklemesi benim açımdan bir tık trolldü. Ama bir an Zador Reis iyi oynamasaydı Zador Reis'e ben sattırmış olacaktım. Ama çok güzel toparladı. Çok güzel bir flash'la Eyle kule altına çekti. Ya Eyle öyle kule altına çekmese, bir kill almasak ben 5 level olamazdım. Oranın devamını öylece getiremezdik yani. Bloom çıkıyor. Bloom'u da seriden bir alacağım. Ya bu maçı direkt Zador Reis de alır götürürüz diye düşünüyorum. Mid lane'imiz bir tur gank yiyip düştü. O farmı bir tur alacağım bu arada. Halen doğmasına bayağı süre var ve bayağı farm kaçacak zaten şu anda ben almazsam. Yani boşa gitmesi yerine misal bazı argalarım misal gidip almıyor lane'leri söver diye de. Hani bakın bu farmın hepsini kaybedecekti. Bunun ben farkındayım. O bana sövse dahi ben bu farmı alırdım. Size öyle söyleyeyim. Yani eğer takım arkadaşlarınız bir şey yanlış biliyorsa ve onların tepkisinden korkuyorsanız korkmayın. Yapın yani dümdüz. Ben bu mantıkla buraya kadar geldim. Hangisi en mantıklıysa onu yapmanız daha mantıklı. Acaba Blue'sunu oynasam mı ya? Ama sıkıntı da yaşayabilirim. Shen RLS falan. Ben Blue'sunu oynayacağım. Zador ben arkasındayım diye düşünüyordu demin. Map'ten gördüğü kadarıyla. Bunu çalabilirsem çok güzel olacak. Ama çalamayacak gibiyim. Çaldım. EQ'sunu da doşladım. Aynen aynen. Sana şöyle bir kalp atayım giderken. Zador'a da buradan teşekkür ediyorum. Çağrımıza kayıtsız kalmadı. Hani onunla bir video çekmek istiyordum. İzleyicilerim çok fazla Zador'la duo istediği için. Geldiği için ona teşekkürler. Teşekkürlerimizi sunalım. Bak mid lane'de yine biraz farm kaçıyor. Karma ölü. Karma bu wave'in hepsini kaybedecek büyük ihtimalle. Lane slow push rakibe dönecek. Ben bu lane'i hard push yapıp kuleye sokacağım ve farm kaybedecek rakip. Geliyorum Blitzcrank, oynayabilirsin.
İkisine birden R verdim. E'mi biraz kötü attım. Ölür mü yakmama? Öldü o yakmama. O Hex Flash'la çok güzel oynadı ya. Gerçekten çok güzel oynadı. Şuraya geliyorum, atayım. Maskemi alıp direkt oraya gideceğim. Çok öndeyim. Güzel bir lead yakaladım şu anda. Bu lead'imi kullanmam gerekiyor. Zador Reis 5'i aldı. Aldı orayı herhalde. Q'sunu kritik vuramadı ya. Yine de alıyorlar. Yine de alıyorlar. Çok temiz abicim. Geldim. Abi Karma da bizi destekliyor ya benle Zador. Karma'yı ben çok sevdim. Eline sağlık buradan çocuğun. Bunu direkt mid'e açabilirim. Rakip mid lane de ölü. Eni nerede öldü ben bilmiyorum bu arada. Hemen hızlıca şurayı alalım. Al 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 al. İnhibitör oynamamız lazım. Şöyle bir E bırakacağım bu arada. Eğer birisi geliyorsa diyecektim. Farm'a çarptı. Tamam, kule geldi. Bir tur blue side'ımı clearlayabilirim. Ejderi hızlı istemeyi düşünmüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Hızlı isteyemem şu anda. Bekle bir tur farmımı da atayım. Zaten öndeyim. Farmımı atmadan orada ölürsem lead kaybedeceğim. Farmımı attıktan sonra ölsem dahi, bir hata yapsam dahi lead'imi kaybetmemiş olacağım. Bir tur ölmüş olacağım sadece. Böyle şeylere sizin de dikkat etmenizi tavsiye ederim gençlik. Objektife her zaman ağır önem vermeyin. Bu tabi Nash'e verin de Nash kadim dışında. Geliyorum. Abicim Ezreal'a da Q'm çarpsaydı çok güzel olurdu be. Oo, Eni de beni kapatmış. My bad, my bad. Net yok, Kınk 999 diyor. My bad. Bir tur işte. Şimdi şu satışı yaptım ya. Bakın lead'im kaybedilmedi. Lead'imi ben kaybetmedim. Zador'da tapta bir daha sıkıntı yok ama yani. Bu maç kaybettiren bir hareket değil. Ama bir tur satmışım. Bir tur satmışım. Hemen geri toparlarız. Bakın ben bu blue side aldıktan sonra burada bir deneme yaparken red side'ım yoktu. Deneme yaptım, aldım veya öldüm fark etmeksizin. Şimdi geldim bu tarafa oynuyorum. O dönem buradaki jungle'ım yoktu ve lead kaybetmemiş oldum. Tempo, lead, bunları kaybetti. Lead önderlik demek, onu söyleyeyim. Hani kendi önderliğinizi ve temponuzu kaybetmeyecek şekilde denemeler yapın. Herkes satabilir. Bazı yerlerde satabilirsiniz. Kötü oynayabilirsiniz. Ama tempo kaybederseniz maçı taşıyamazsınız. Tempo kaybetmediğiniz sürece, yani benim için şurada ölümüm bir şeydi. Denemeydi. Bir deneme yaptım. Mesela orayı güzel bir şekilde sonuçlandırsam, orada Ezreal'a da ulti bıraksaydım çok daha farklı olurdu bu arada. Burayı yeni aldı. 57. Aa tamam, bende kaldı. Q smite yaptım. Kanamamda kaldı diyebilirim. Kanama diyorum ya, yakmamda. Zador orada.
Shen orayı R'lemiş. Ama Zador 5'i aldığı gibi orası winnable ya. Ben hiç yönelmiyorum. Hepsini kestiler. Acaba jungle'ı var mıdır? Ben biraz jungle camp'leri varsa aynen öyle. Şimdi oraya yönelebilirim. Burayı çaldım. Ah be. Keşke bir yardım etselerdi. Daha iyi oynayabilir miydim? Daha iyi oynayabilirdim. Q'mu şey yapamadım ya. Q'mu Jarvan'a da değdiremedim. Jarvan'a da uyutsaydık ona ultimizdeki. Ultiden sonra bu arada ultimi kendim bozarsam ekstra gerçek hasar yiyorlar. <laughs> Zador Reis biraz sinirlendi. <laughs> Umarım mid kulesine vermeyiz ama mid kulesi savunulsun ya. Bu arada dediği gibi biri gelip benim yerime kuleyi tanklasaydı büyük ihtimalle orası win'di. Bakın halen lead kaybetmiyorum. Oraya gittim, ikinci ölümümü yaşadım ama tempomu hiçbir türlü kaybetmiyorum. Ölümümden hemen ben ölüyken Bloom geldi ve halen öndeyim. Önderliğimi oyun boyunca vermemeliyim. Bir de buraya bir kalkan kıran da almam şart gibi bir şey. Shen ultiledi. Bizimkiler garip. Toplu bir yerlerde duruyorlar şu anda. Biri Zador'un arkasına gitse iyi olacaktı da. Ben buradan gidemem oraya. Çok güzel, Zador ölmedi orada. Buna ulti vereceğim bu arada, yoksa bizim karmayı kesebilir. Bozma kanka, bozma. Sen kurtul diye ben vurmadım bile. Keşke bozmasaydı ya. Buradan serice bir oraya gideceğim. Şu kuşlara bir Q atayım da pasifim bozulmasın diyecektim. Bozuldu. Şurada değil mi en iyi ya? Yok, kaçmış dümdüz. Bu çalıda sanıyordum en iyi. Taptan tier 2 kule verdik ya. Kurtlarım dızlanmış bir tur. Neyse base atabilirim. Aşırı büyük sopa için. Aslında çok az gold var ya. Bir yere alabilsem. Neyse neyse. 300 gold gibi çok küçük bir meblağ. Hatta 200'e düştü şu anda. Bir wave alsam büyük ihtimalle bitecek itemim. Şurayı bir tur pushlayayım. Geldi burası. Burayı alınca zaten bitecektir. Yok, halen bitmedi. Geliyorum. O öldü. Shen R'ledi.
Ben bu arada can çala çala burada öleceğimi düşünmüyorum. Karma da kalkanlıyor. O çalıdan kaçma gereksinimini duydum. Ama bizimkiler alıyor orayı ya. Şöyle bir E bıraksam ben de. Yalandan. Keşke base atsaydım bari ya. Çık çık. Jinimiz gelmedi buraya. Jinimiz buraya gelseydi buradaki fight bize Nash kazandıracaktı büyük ihtimalle. Bir de Rabadon'un bitmiş olsaydı yine daha farklı olabilirdi. Şimdi bari bir tier 2 kule açtı da tier 2 kuleye değer miydi bilmiyorum. NT diyelim. NT diyelim. Q dönse penta diyor. Bence hiç ejderi önemsiz kılalım şu anda. Gelin şuna ani start bile verebilirim. Gelin gelin gelin. Görüş de yok. Verdim direkt startı. Hepsi ejder say şu anda. Ya okyanusu ruh bile versek şu Nash daha önemli. Ne yapıyor o tek başına orada? Güzel. Rakip burada biraz kamillik yaptı diyebiliriz. Şuna bir vursanız Jhin. Vurun artık da finishleyek şunu, korkutuyor beni bir şeyler. Hah. Aldık Nash'i, gayet temiz. Rakip Blue'ya bakmaya gideceğim. Gromp var, bir Gromp dızlayalım. Bu arada ebedi küre yerine kalkan kıran daha çok işime gelir gibi şu anda. Kalkan kırana gideceğim o yüzden. En iyisi Senna ulti kalkanı var. Falan filan. Ha, em duvarda kaldı. Blitzcrank keşke seri bir base atıp gelse. Şurada Eni'nin pushladığı koridora gitmek istiyorum da Eni bana tek atabilir diye biraz korkulardayım açıkçası. Büyük ihtimalle çalıda base atıyor da hiç bakmayacağım. Kanka beni takip etmeyip mid'e mi gitsen? Hani 1-3-1 mid push'unu falan alsak. Bot lane lütfen. Şu Nash'i güzel kullanalım. Aa, bu hesap diyorsun sen. Ben bir şey söyleyeyim mi? Sattım ya. Çok kötü oynadım burayı. Q'mu çok erken filan bastım. Tek yedim. Çalıda pusuyormuş çocuk. Kesersin onu, iki ultisi de yok. Yalnız Nash'i hiç kullanamıyoruz. Kanka mid push'unu versenize. Abicim. Kardeşlerim. Kardeşlerim. Push verin. Lütfen. Lütfen. Karma. Jhin. Haritada başıboş dolaşmayın kanka. Dolaşmayın lütfen. Yani lütfen haritada başıboş dolaşıyorlar böyle. Dolanmalarının bir anlamı yok. Hani Nash 20 saniye kaldı, biz halen bırak bir kuleye vurmayı, kulenin yakınına gelemedik. Bir de ben şurada satış da o ya. En iyi öyle yaklaşmam. Bilebiliyordum tek atabileceğini. Bir de Q'yu W'yu çok kötü attım.
Bak bu bana bir tık önderlik kaybettirdi. Çünkü Gold'da her zaman öndeyim. Hiçbir zaman vermiyorum da onu snowball'a geçiremedim şu anda rakip jungle'a. Hep 2K yani, daha fazlası çıkmadı. Geliyorum. Ben burayı taşıyabilirim bu arada. W'su dönmüş, E'si dönmüş Ezreal'ın da bu ikisini aldık burada ya. İkisi de öldü. Gayet temiz. Şurada olabilir mi? Oradaymış zaten de. Hadi lan. Yok. Ben yaklaşmayacağım. Beni ultilerse ölebilirim. Ki dediğimi de yaptı çocuk şu anda. E'ledim, slowladım aslında. Ama yaklaşmak istemiyorum bu canla. Bir daha Q'mun dönmesi lazım. Ah be. NT diyelim. Çok güzel. Ace aldık şu anda. Ama buradan sadece bir tane tier 2 kule açabildik. Ebedi kürem de bitti. Bayağı güçlendim şu anda. Bir tane QSS'e ihtiyacım var. Sıvadım orayı. Eline sağlık. O oynattı zaten beni dediği gibi. <clears throat> Ben full build'im. Yok ederim. Gerçekten yok ederim. Deminki Nash'i açıp bir tane inhibitor almış olsak ve kule kalkanını aslında 10 dakika 16 yine iptal de bir inhibitor alsaydık yine işimize gelirdi yani, niye gelmesin. Abi başlayın tipi koyayım size. Başlayın tipi koydum ya. Niye kimse savaş start vermiyor? Adamlar öyle ama doğacak kankam, buna vurun. Adamlar 3 kişi daha yoldalar ya. Keşke tipi almasaymışım. Takım hiç istediğim gibi takip etmedi beni. Yalnız ben seni keserim he. Ben bununla uğraşacağım ya. Kimse yere basamasın da bir. Biraz can çalalım. İki kişiler yok şu anda. Şuna vurun alalım ya. Alamıyor muyuz? Vereceğim buna ultiyi de of. O da ölecek. Yana yana ölecek o da. Hepsi öldü. Şuna ama canımız çok az şuna. Şuna şuna şuna. Diyeceğim de aslında start verebiliriz. Start verelim ya. Eni gelirse burayı bir tık sıkıntıya sokacak ama ben canımı bayağı toparladım. Şu çalıda olabilir mi diye bir E deneyeceğim. Değil. Smite'ım yok bu arada. Hemen seriden base atıp ebedi küremi de bitirdim. Bir tane de bir parçada QSS alacağım.
Ben çok güçlüyüm şu anda. Tamam, ejder gitti direktmen. Çok güzel. Almamız bir şey ifade etmiyordu. Rakibin ruh almaması lazımdı sadece. Yalnız seni yakalarsam var ya patates ederim çocuk, git şuradan. Ha, geliyor Eni şuradan. Eni'nin üstüne direkt oynayabiliriz. Flash'ını aldım sanırsam. Normal flash mı X flash mı emin değilim. Şu push olaylarına biraz baksak. Bak Nash'imiz var, push veremiyoruz. Start vermeyi düşünmüyorum bu arada. Fight istiyorum. Senna'yı direkt kestim. Şöyle bir ulti verebilirim iki kişiye. Direkt taşıyorum ya. Çok güçlüyüm. Zador çok güzel çekti bu arada. EQ ile kaçıyordu tam bizden. Keşke ben de flash atsaydım. Niye atmadım bilmiyorum. Bizimkiler de arkada onu kesiyor. <laughs> Zador şu anda sapıklığa bağladı bir tık. Zador reis <laughs> sakin. Yemin ediyorum rakip base'e gidiyor. Benim telefon da ölmeye başladı bu arada. Baksanıza hasarımın güzelliğine ya. Bizimkiler kadim almış da gelseler maç biter yani. Zador Reis. Bitiriyoruz mu? <laughs> Zador Reis öyle duruyor sadece. Elim QSS'te de bu çocuk beni tekleyebilir ya. İnternetinde problem mi var acaba? Rakibi mi trollüyor anlayamadım. Ya içimize flash attı ya garip. <laughs> Ben de ona flash atmıyorum. Neyse. Maçı basit bir şekilde <laughs> winledik. Zador Reis'in de eline sağlık. <laughs> Zador Reis bu arada TR'nin en iyi top lane'lerinden birisi. En iyisi diyemeyiz. Bence. Kendi görüşüm. Ama çok sağlam oynuyor. Onu söyleyeyim. Benden iyi top lane oynuyor. Ben de top main'im Wild Rift'te. Jungle oynadığıma bakmayın. 2 sezondur jungle geçtim. Ben jungle main değilim. Rengar main'im. Top lane main'im. Benden iyi oyuncu. Onu da kanalını aşağıya bırakacağım. Yani gerçekten fighter'ların babası diye anılabilecek bir insan Zador. Onun da YouTube kanalını hem açıklamaya hem de başlığa bırakacağım. Oradan abone olursanız ona da güzel olur agalarım. Şöyle seri bir hasar tablosuna gelelim. 61K gibi güzel bir damage'imiz var. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.